Merhaba değerli dostlar. Kanalımızın tanıtım, ücretli gruplarımızın içeriği ve fiyatları hakkındaki bilgilendirme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, buraya geldim. Bu videoyu izlediyseniz demek ki bizi YouTube'da görmüşsünüzdür, sosyal medyada görmüşsünüzdür, nedir ne değildir diye merak etmişsinizdir. Bununla ilgili kısa bir bilgi verelim size. Gruplarımızda neler yapıyoruz, neler paylaşıyoruz, ne gibi şekillerde değerlendiriyoruz. Bunlarla ilgili kısa özet bilgi geçelim sevgili dostlar. Şimdi öncelikle iddaa oynayan herkes, gerçek iddaa oynayan, yani iddaa oynamayı bilen herkes iddaanın şans faktörünün çok önemli olduğunu bilir arkadaşlar. Yani böyle gelin işte ay sonunda size 20.000 kasa, 40.000 kasa, bas yatmaz kupon, bu maçlar işte %100 tutar, kesinlikle kaybetmez. Böyle söylemleri asla kanal olarak da şahsım olarak da ben kabul etmiyorum değerli dostlar. Nacizane tavsiyemdir size. Sosyal medyada falan farklı platformlarda özellikle çok görüyoruz böyle şeyleri. Kesinlikle bu tür söylemlerde bulunan kişilere inanmayın. Dolandırılırsınız arkadaşlar. Birçok arkadaşım var yazıyor. İşte şöyle oldu böyle oldu paramı vermediler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani tabii ki de yatacağız. Tabii ki de kazanacağız. Önemli olan burada gün değil ay arkadaşlar. Biz aylık aylık yapıyoruz periyotlarımızı. Ay sonunda ayın birinde başladık. 30'unda artıdaysak, kazancımız cebimize girdiyse biz vazifemizi yapmışızdır. Tabii ki ekside de olabiliriz. Genel anlamda artıda gidiyoruz ama futbol bu, belli olmuyor. Maç başladıktan sonra müdahale edilmiyor. Bunları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle kanalımızda, gerek videolarımızda, gerek ücretli gruplarımızda verdiğimiz hizmetlerde asla %100 kesin kazanç, yatırım tavsiyesi yoktur arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsedeyim. Onun dışında çok fazla soru geldiği için böyle bir video çekme gereği duydum. Aslında her şeyi paylaşıyorum. Özellikle YouTube'un topluluk kısmına girdiğinizde orada tutan yatan tüm kuponlar paylaşılıyor her gün. Gruplarım hakkında şöyle bir bilgi vereyim. İki grubum var arkadaşlar. Çok fazla öyle işte şu grupta şu maç, bu grupta bu maç demedim. Aslında 5 grubumuz vardı. 2'ye indirdik. Çünkü bir gruba ideal bir kupon vermeye çalışırken ikinci grubun ideal kuponunu farklı alternatiflerden yapmak durumunda kalıyoruz. Ve bu da bizi daha çok hataya sürüklüyor arkadaşlar. Yani benim kafamda 4 tane maç var bugün için. Kesinlikle güvendiğim, bakın %100 demiyorum, güvendiğim. Benim 3 farklı gruba 3 kupon vermem lazım. Ama benim 4 maçım var. Zorlama oluyor. O yüzden bu şekilde değerlendiriyoruz. Tek bir grubumuz var yurt içinde. WhatsApp grubu. Adı böyle yurt içi WhatsApp grubu arkadaşlar. Burada bülten müsaitse, öncelikle de şunu söyleyeyim. Mesela kupa maçları oluyor.
bülten olmuyor ya da kafamıza yatan bülten olmuyor. Ayın 3-4 gününe es geçebiliyoruz arkadaşlar. Yani sırf grupta ya bu adamlar gruba geldi bunlara benim kupon vermem lazım deyip baştan sağma kupon vermiyoruz arkadaşlar. Yani o kupona güvenmiyorsak, inanmıyorsak ya da analizimizi yapamıyorsak, bilmediğimiz, tanımadığımız takımlarsa kesinlikle kupon vermiyoruz. Grupta paylaşıyoruz. Bugün içimize sinmedi, vermiyoruz diye. Çünkü bir altın kural var arkadaşlar. İddaada altın kural kazanmak değil, altın kural kaybetmemek. Dün kazandık, bugün bülten yok, verdik. Dün kazandığımızı bugün verirsek bu işin bir anlamı olmaz. O yüzden kazanamayacak gibiysek, güvenmiyorsak duracağız arkadaşlar. Karımızla devam edeceğiz bir sonraki güne. Şimdi yurt içi WhatsApp grubunda günün ideal kuponu. Ana kupon, hatta şöyle ana kupon, ideal kupon, standart kupon. Bu üçlü sürekli oluyor arkadaşlar. Hatta bazen şöyle veriyorum. 2 ideal, bir standart. Yani bu ne demek? Güvendiğim 2 kupon. Bunlar ortalama 2 ile 3 oran arasında oluyor. Ana kupon, ideal kuponlar. Bir de standart kuponum var ki bunda oldukça başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. 4 ile 6 oran arasında denemeler yapıyoruz. Mesela ideal kuponlara 300 TL atıyorsak bu standart kupona 100 TL atıyoruz. Niye? Çünkü biraz riskli. 5 oran 6 oran veriyor bize. Onun dışında özellikle hafta sonları sistem kuponları yapıyoruz. Korner kuponları oluyor. Hafta sonu daha çok oluyor. Hafta içi değerlendirebileceğimiz maçlar varsa yine korner değerlendiriyoruz. Onun dışında farklı alternatiflere gidiyoruz. Mesela seans kuponlarımız oluyor. Bakıyoruz mesela Almanya var. O şekilde yakalıyoruz. Alternatiflerimiz oluyor arkadaşlar. Yani ortalama cumartesi günü diyelim. Yani hafta sonundan bahsedeyim. Hafta içi bunlar düşüyor biraz. Hafta sonu standart fix olarak 5 tane kupon önerimiz oluyor. Ana kupon, ideal kupon, standart kupon, seans kuponu ve sistem kuponu arkadaşlar. Bunlar. Onun dışında mesela korner ekliyoruz. Altılı yapıyoruz. Bazen seans kuponu vermiyoruz. Korner veriyoruz. Bazen 2 korner veriyoruz. Ama dediğim gibi ortalama bülten güzelse, hafta sonu gibi bülten varsa 4-5 maçla geçiyoruz. Hafta içi de bir ideal kuponumuz olursa bir standart kuponumuz ekleyeceksek de bir uçuk sistem kuponu ekliyoruz arkadaşlar. Yurt içi WhatsApp grubumuz bu şekilde. Sizleri WhatsApp'a alıyoruz. WhatsApp'ta grupta değerlendiriyoruz değerli dostlar. Bu grubun ücreti aylık 650 TL. Ücretleri de söyleyeyim. Herkes soruyor çünkü bu videoyu izledikten sonra kimsenin aklında bir soru işareti kalmasın. Bir diğer grubumuzda yurt içi WhatsApp birinci grubumuz, ikinci grubumuzda yurt dışı WhatsApp grubu. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yurt içi WhatsApp grubunun İçeriği olduğu gibi zaten sizi iki grubumuz var ya, yurt içi yurt dışı. Yurt dışına gelmek istiyorsanız sizi yurt dışı grubuna ekliyorum. Aynı zamanda yurt içi grubuna da ekliyorum. Yurt içinde ne etkinlik ne kupon paylaşılıyorsa görüyorsunuz. Yurt dışında da buna ek olarak her gün 1.50 ve 1.80, 1.90 arasındaki oranlardan misli öneriyoruz. Nasıl öneriyoruz? Bir kupon yapıyoruz. 2 maç, 3 maç her neyse. Diyoruz ki buna 4000 misli atalım. Oran ne? 1.70. 1.50 oran. Buna 4000 misli atalım, 2000 misli atalım, 1000 misli atalım gibi değerlendirmeler yapıyoruz. Burada yurt dışı grubunda kazanma ihtimalimiz oldukça fazla. Çünkü yurt dışındaki bahis siteleri ya da yurt dışında oynayan arkadaşlarım daha fazla alternatife sahip, daha fazla seçeneğe sahip. Mesela burada örnek veriyorum, çok favori bir takımla son sıradaki bir takım oynadığında ev sahibinin galibiyetine 1.02, 1.03 oran veriliyor bizim iddiada. Ama yurt dışında bu oran 1.10, 1.12'lere çıkıyor. 2-3 tane böyle yakaladığın zaman 1.50 oluyor. Şimdi zaten biz yurt dışı grubumuzu Ekim ayının başında açmıştık arkadaşlar ve ilk ayımız doldu ve biz tam 14.000 TL'ye yakın bir karla kapatıyoruz Ekim ayını. Yurt dışındaki arkadaşlardan çok mesaj geldiği için böyle bir grup kurduk. Burada bir tık daha sağlama gidiyoruz. Bir tık daha kasa gerektiriyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi 3000 basıyoruz, 5000. Tabii bunlar bizim güven derecemize göre belirlemiş olduğumuz meblağlar. Yani ben derim ki 2 maç veririm, 5000 TL basalım. Yani senin kasan düşüktür, 1000 atarsın. 300 atarsın. Yani 300 atıp geriye 500 alırsın. Yani 200 lira kimse kimseye vermez bir günde. Örnek veriyorum. Yani bizim meblağlarımızın dışına çıkacak olursanız. Yurt dışı da bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 1000 TL. Dediğim gibi bu gruba geldiğinizde her iki gruba, hem yurt içi hem yurt dışı grubuna katılıyorsunuz. Yurt içi grubunda da sadece yasal iddaa veriliyor arkadaşlar. Sadece yasal iddianın vermiş olduğu maçlar, oranlar var. Tabii yurt dışından aramıza katılan dostlarımız ne yapıyor? Biz mesela bir ideal kupon veriyoruz yurt içinde. O gruba da aktif olduğu için. 2.20. Adam onu dışarıda oynuyor mesela. Fransa'da yaşayan arkadaşlar var mesela. Azerbaycan'da oynuyor. Tık 3 onar atıyor bana. Aa, senin sayende işte 3.20 oran gibi. Bu şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bu iki tane grubumuz var dediğim gibi. Yurt içi tamamıyla yasal iddaa üzerine açılmış ve yasal iddaa paylaşımları olan bir grup. 650 TL ücreti var. Yurt dışı, yurt dışındaki dostlarımızın çok ısrarı, çok fazla mesajı üzerine açılmış.
Yeni açılmış, hatta bir aylık bir grup bu. Bu bir ayda da çok güzel bir kar yaptığımızı söyledim. Bu da 1000 TL arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. Gruplarla ilgili bilgi almak için görmüş olduğunuz numaradan WhatsApp mesaj hattından bize mesaj atabilirsiniz ya da videoların açıklamalar kısmında link var. Doğrudan tıklayıp bizimle iletişime geçebilirsiniz değerli dostlar. Gruplarımız bu şekildeydi. Profesyonel çalışmalarımız, içeriklerimiz bu yöndeydi. Dediğim gibi en başta söylediğimi en son söyleyerek kapatayım. İddaada her zaman kazanmak da var, kaybetmek de var. Kesinlikle kazanmak, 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 garanti, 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 evi, arabayı sat diyenlere itibar etmeyiniz. Bunun bir şans oyunu olduğunu unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın.